Sabah yaptığınız kahvaltı seçimlerinin sizi en önemli anlarda güçlü kılan kasları ve kan damarlarını sessizce sabote ettiğini biliyor muydunuz? altmış yaşın üzerinde misiniz? Daha zayıf ereksiyonlar, düşük enerji veya kasıklarınızda uyuşukluk mu fark ediyorsunuz? Suçlunun yaşınız olmayabileceğini hiç düşündünüz mü? Belki de asıl sorumlu sabah tabağınızdakilerdir. Çoğu erkek kahvaltısının kasıklara giden sağlıklı kan akışını desteklediğinin veya onu yavaş yavaş kısıtladığının farkında bile değil. Daha da şaşırtıcısı ne biliyor musunuz? Pek çoğu durumu tersine çevirebilecek basit bir yiyeceği ekleme fırsatını kaçırıyor. Ülke çapında samimiyetlerinin sadece yaşlandıkları için solduğunu düşünen binlerce erkeği tedavi ettim. Ancak keşfettiğimiz şey çok daha umut vericiydi. İşte size gerçek. Vücudunuz alt bölgedeki dolaşımı onarmak istiyor. Fakat bunu ancak ona doğru araçları verirseniz yapabilir. Ve bu araçlar bir hapta veya reçetede değil. Çok özel ve basit beş sabah yiyeceğinde saklı. Zaten bildiğiniz ancak muhtemelen erkek dolaşımını iyileştirmek için nasıl kullanacağınızı hiç bilmediğiniz yiyecekler bunlar. Bu videoda onları tam olarak nasıl kullanacağınızı size göstereceğim. beş kolay malzemenin kan akışını nasıl iyileştirebileceğini öğreneceksiniz. Pelvik kas dokusunu nasıl güçlendirebileceğini göreceksiniz. Güveni yan etkiler olmadan nasıl artırabileceğini keşfedeceksiniz. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bir haftadan kısa sürede sonuçları hissetmelerine yardımcı olan tuhaf bir kombinasyonu açıklayacağım. Hadi başlayalım. Dalmadan önce canlılığınızı gerçekten geri kazanmak istiyorsanız, en önemli yerde dolaşımı iyileştirmeyi arzuluyorsanız, abonelik düğmesine bastığınızdan emin olun. Zili de açın. Böylece altmış yaş üstü erkekler için özel olarak tasarlanmış başka bir ipucunu kaçırmazsınız. Eğer bu video size hitap ediyorsa yorumlara bir yazın. Değilse sıfır yazın. Her yanıtı okuyorum. Yorumlarınız ihtiyaçlarınıza daha uygun içerik oluşturmama yardımcı oluyor. Tamam o zaman. İlk yiyecekle başlayalım. Muhtemelen buzdolabınızda zaten olan bir şey. Ama belki de yıllardır gözden kaçırdığınız bir besin. Basit, tanıdık, doğru zamanda yendiğinde en çok önem taşıyan bölgede kan akışını ve kas onarımını artırabilir. Bütün yumurtalardan bahsediyorum. Doğanın altmış yaş sonrası dolaşımı onarmak için en eksiksiz besin kaynağı. Bütün yumurtalar dolaşımı başlatan mucize. altmış yaşın üzerindeki kaç erkeğin karşımda oturduğunu saymayı bıraktım. Hayal kırıklığı içindelerdi, utanıyorlardı. Aşağıdaki şeylerin neden artık eskisi gibi olmadığı konusunda kafaları karışıktı. Onlara beslenmelerini sorduğumda neredeyse her zaman omuz silkerler. Doktor, sabahları sadece kahve içerim. Belki hatırlarsam bir dilim ekmek yerim. Bilmedikleri bir şey var. Vücutları, özellikle bu yaşta uyandıkları andan itibaren belirli besinlere açtır. Ve bu besinlerin en güçlü kaynaklarından biri bütün hayatları boyunca buzdolabında bulunan bir şeydir. Bütün yumurtalar.
Biliyorum, yumurtaların geçmişte kötü bir şöhreti vardı. Kolesterol endişeleri vardı, eski bilimsel veriler vardı, güncelleni atalet vardı. Ama net olayım. altmış yaşın üzerinde bir erkekseniz ve düzenli olarak bütün yumurta yemiyorsanız bir şeyleri kaçırıyorsunuz. Alt vücuttaki kan akışını ve gücü geri kazanmak için en etkili doğal araçlardan birini ıskalıyorsunuz. Sır, sarısında gizli. O altın merkezde D vitamini, B on iki, kolin ve lösin bulunur. Lösin güçlü bir amino asittir. Pelvik tabanın derin ve genellikle gözden kaçırılan kaslarını dahi harekete geçirir. Bunlar ereksiyonları destekleyen aynı kaslardır. İdrar akışını kontrol ederler. Gün boyunca hareket ederken sizi sabit ve dengede tutarlar. Yaşla birlikte kan dolaşımı azaldığında bu kaslar ilk acı çekenlerden olurlar. Ama onları doğru şekilde beslediğinizde, özellikle sabahın erken saatlerinde vücudunuz yanıt verir. Daha stabil hissedersiniz, daha az kramp veya uyuşukluk fark edersiniz. Ve evet, samimi anlarda kendinize daha fazla güvenmeye başlarsınız. Bir hap sayesinde değil, kanınız tekrar aktığı için. Bir hastamı hatırlıyorum. altmış yedi yaşındaki Richard bana iki yıldan fazla bir süredir sabah ereksiyonu yaşamadığını söylemişti. Dört hafta içinde kahvaltısını her sabah iki bütün yumurta içerecek şekilde değiştirdikten sonra haşlanmış. Süslü bir şey değil. Beni aradı. Sesi inanamazlıkla doluydu. Doktor dedi, sanki kırk yaşındaymışım gibi uyandım. İşte bu vücudunuzu doğru zamanda gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyle beslemenin gücüdür. Yulaf ezmesi ve chia tohumu, atar damarların temizleyicisi. Muayenehanemde yaşlı bir adam gördüğümde her zaman aynı şikayetleri duyarım. Kötü dolaşımdan yakınıyorlar, zayıf ereksiyonlardan bahsediyorlar, alt vücuttaki o sürekli ağırlık hissinden şikayet ediyorlar. Sadece ilaçlarını sormuyorum, kahvaltısını da soruyorum ve çok sık olarak ya kahvaltıları yok ya da şeker ve boş karbonhidratlarla dolu. Bunun yerine önerdiğim şey çok basit görünebilir ama inanın bana, bir kase sıcak yulaf ezmesi ve chia tohumu hayal edebileceğinizden daha fazla hayatı dönüştürdü. Yulaf tek başına yaşlanan atardamarlar için güçlü bir müttefiktir. Beta-glukan adı verilen özel bir lifle doludur. Bu lif sadece kolesterolü düşürmeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kan damarlarınızın duvarlarını temizler. Bu, pelvis ve kasıklarınız da dahil olmak üzere kritik bölgelere daha fazla oksijen zengini kanın ulaşmasını sağlar. altmış yaş üstü erkekler için bu tür bir dolaşım desteği sadece yararlı değildir, hayati önem taşır. Şimdi chia tohumlarını ekleyin. İnanılmaz bir şey olur. Bu küçük tohumlar omega üç yağ asitleri, magnezyum ve potasyumla yüklüdür. Bunlar kan damarlarınızın gevşemesine yardımcı olan besinlerdir. İltihabı azaltırlar, daha pürüzsüz ve güçlü bir kan akışına izin verirler.
Bu kombinasyon sadece kalbiniz için iyi değildir, ereksiyon sağlığınızı doğrudan etkiler. Henry adında bir beyefendiyi hatırlıyorum. Emeklilikten sonra vücudunun kapanmaya başladığını hissettiğini söylemişti. Düşük enerjisi vardı, merdiven çıkmakta zorlanıyordu, samimiyeti solluyordu. Onu şekerli gevreğini yulaf ezmesiyle değiştirmeye ikna ettim. Chia tohumları, yaban mersini ve bir tutam tarçın ekledi. İki hafta içinde bacakları daha hafif hissetmeye başladı. Bir ay içinde daha iyi uyuyordu, daha fazla enerjiyle uyanıyordu. Hem yatak odasının içinde hem de dışında fark ettiği faydalar vardı. Doktor dedi gülerek, bir kase yulaf ezmesinin bunu yapabileceğini düşünmemiştim. Ama gerçek şu ki, sabah ne yediğiniz gün boyunca kan akışınızın tonunu belirler. Bu basit kombinasyon sıcak ve özenli bir yemek, atar damarlarınıza açılmanın güvende olduğunu söyler. Sizi erkek gibi hissettiren kasları ve sinirleri beslemenin zamanı geldiğini bildirir. Karpuz, yatak odasının meyvesi. Arkadaşım bile sabahları karpuz yemeye başlamasını söylediğimde yüzündeki ifadeyi hala hatırlıyorum. Güldü. Doktor dedi, onun sadece bir yaz atıştırmalığı olduğunu sanıyordum. Ama onun bilmediği bir şey vardı. Çoğu erkeğin bilmediği şey. Karpuzun kan akışını geri kazandırmak için doğanın en hafife alınan araçlarından biri olduğudur. Özellikle en önemli yerlerde. Karpuz, L-sitrulin adı verilen bir amino asitle doludur. Bu, vücudunuza girdiğinde L-arginine dönüşür. Bu da nitrik oksiti artırır. Nitrik oksit, kan damarlarınızı açan aynı bileşiktir. Kasığınıza daha fazla kan gitmesini sağlar. Popüler ereksiyon ilaçları tarafından kullanılan aynı biyolojik yoldur bu. Ama bu sefer ilaçlarla değil, yiyeceklerle besleniyorsunuz.
Ve hızla işe yarıyor. Bana söyleyen hastalarım oldu. Rutinlerine karpuz ekledikten sadece bir hafta sonra daha fazla hassasiyet fark etmeye başladılar. Daha güçlü sabah ereksiyonları yaşadılar. Vücudunuzun tasarlanmış olduğu şeyi yapmasına izin vermekte güçlü bir şey var. Sentetik haplar olmadan, yan etkiler olmadan, sadece doğrudan kahvaltı tabağınızdan gelen saf dolaşım desteği. Bill iki hafta sonra aradı. Karpuz mu yoksa sonunda kahvaltı yapıyor olmam mı bilmiyorum dedi. Ama aşağıda bir şeyler uyanıyor. İkimiz de güldük. Ama gerçek şu ki hayal görmüyordu. Sitrulin işini yapıyordu. Kan damarlarını açıyordu. Alt kısmına yeni bir canlılık hissi veriyordu. En iyi sonuçlar için karpuz aç karnına yenmelidir ya da ana kahvaltınızdan hemen önce. Birkaç dilim yeterlidir ve işte bir ipucu. Beyaz kabuğunu atmayın. O kısım en yüksek sitrulin konsantrasyonunu içerir. Onu bir smoothie'de karıştırabilir veya yavaşça çiğneyebilirsiniz.
Tatlı olmayabilir ama dolaşımınız size teşekkür edecektir. Alt bölgede kendinizi daha canlı ve enerjik hissetmenin doğal bir yolunu arıyorsanız, karpuz sizin için bir çözüm olabilir. Kaçırdığınız en kolay ve en ferahlatıcı araçlardan biri olabilir. Buharda pişmiş tatlı patates ve Kelt tuzu dolaşımın dengeleyicisi. Yıllar boyunca verdiğim tüm tavsiyeler arasında en çok şaşkınlık yaratan bu oldu. Dolaşım için tatlı patates mi? Ama uyandıktan sonraki ilk dakikalarda vücudunuzun nasıl çalıştığını anladığınızda mantıklı gelmeye başlar. Bacaklarınızdaki, pelvisinizdeki ve evet, penisinizdeki kaslar bile saatlerce yemeksiz kaldıktan sonra boşta çalışır. Kan damarlarınızın minerallere ihtiyacı var. Kaslarınızın glikojene ihtiyacı var. Sinir sisteminizin dengeye ihtiyacı var. Sadece bir tutam Kelt deniz tuzu serpilmiş, yarım sıcak buharda pişmiş tatlı patates bir çözüm olabilir. Tüm alt bölgenizin ihtiyaç duyduğu sabah dengeleyicisi olabilir. Tatlı patatesler kan şekerinizi fırlatmayan kompleks karbonhidratlarla dolu. Aksine kaslarınıza sorunsuz çalışmaları için ihtiyaç duydukları temiz enerjiyi verirler. Ve Kelt tuzu eklediğinizde, yani seksenden fazla temel mineralle dolu rafine edilmemiş bir tuzu, vücudunuza harika bir destek sağlarsınız. Ona su tutmayı, sinir uyarılarını düzenlemeyi ve sağlıklı bir kan basıncını korumayı için ihtiyaç duyduğu araçları verirsiniz. Bu mineraller kas kasılmalarına yardımcı olur, dolaşıma destek olur, sinir hassasiyetini optimize eder. Bu hassasiyet dikkatli olmazsak yaşla birlikte kaybolabilir. yetmiş yaşında bir hastam vardı, Thomas. Bana ağır ve uyuşuk bacaklarla ve kasıklarında donuk bir ağrıyla uyandığını söyledi. Egzersizleri denemişti, masajı denemişti, hatta reçeteli ilaçları bile denemişti. Hiçbir şey işe yaramıyor gibiydi. Ona küçük bir değişiklik önerdim. Normal kahvaltısından önce bir bardak ılık su ve bir tutam mineral tuzuyla yarım buharda pişmiş tatlı patatesi denemesini söyledim. Ona çok basit geldi ama üç gün sonra beni aradı. Doktor dedi, ne olduğunu bilmiyorum ama bacaklarım daha hafif hissediyor ve artık kalkmak için komodine yaslanmıyorum. Gününüze gerçek yemekle başlamanın rahatlatıcı bir yanı var. Vücudunuzun tanıdığı bir şeyle, sadece semptomları tedavi etmeyen, aynı zamanda dengeyi gerçekten içeriden geri kazandıran bir şeyle. Tatlı patatesler mütevazi görünebilir ama bu şekilde yendiğinde sessiz ve Pokerano Day güçlü bir şekilde çalışırlar. Dolaşımı geri kazandırırlar, mineralleri dengelerler, attığınız her adımı enerjik hale getirirler.
Bugün ne yapmanız gerekiyor? Hemen bugünden. Buraya kadar geldiyseniz bu bana zaten önemli bir şey söylüyor. Umursuyorsunuz. Hayatın bu safhasından öylesine geçmiyorsunuz. Vücudunuzun istediğini yapmasına izin vermiyorsunuz.
Hala mücadele ediyorsunuz. Ve iyi haber şu ki artık araçlarınız var. Ama araçlar çekmecede kalırsa hiçbir anlam ifade etmez. Gerçek değişim bugün harekete geçmeye karar verdiğinizde başlar. Yarın değil. Küçük başlayın. Yarın sabah konuştuğumuz beş yiyecekten birini yemeyi taahhüt edin. Belki sarısıyla birlikte iki yumurta olur. Belki chia tohumu ve tarçınlı sıcak bir kase yulaf ezmesi olur. Mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece başlamanız gerekiyor. Çünkü uyandıktan sonraki ilk saatte ne yediğiniz, verebileceğiniz en güçlü kararlardan biridir. Dolaşımınız için, güveniniz için, bağımsızlığınız için. Artık kahvaltıyı atlamayın. Aç, yorgun veya gün için geç kalmayı beklemeyin. Vücudunuza istediği zaman ihtiyacı olanı verin. Bu, kan damarlarınızın en alıcı olduğu zamandır. Kaslarınızın besinleri almaya hazır olduğu andır. Düşüş döngüsünü kırabileceğiniz zamandır. Zamanın sizden almaya çalıştığı şeyi yeniden inşa etmeye başlayabilirsiniz. Belki bir gecede dramatik değişiklikler fark etmezsiniz. Ama tutarlı olun. Birkaç gün içinde bacaklarınızda daha fazla enerji hissedebilirsiniz. Kasığınızda daha fazla sıcaklık hissedebilirsiniz. Adımlarınızda daha fazla güç hissedebilirsiniz. Ve en önemli yerde daha fazla tepki alabilirsiniz. Daha iyi uyuyabilirsiniz. Uzun zamandır hissetmediğiniz bir şeyle uyanabilirsiniz. Umut. Son mesaj. altmış yaş üstü erkeklerle çalışarak geçirdiğim on yıllardan sonra öğrendiğim bir şey varsa o da şudur. Yaşlanmak gücünüzü elinizden almaz. Sadece vazgeçmeye razı olduğunuz şeyi alır. Ve çoğu zaman vazgeçtiğimiz şey vücudumuz değildir. Değişimin hala mümkün olduğuna olan inancımızdır. Ama size hatırlatmak için buradayım. Kesinlikle mümkün. Artık beş güçlü sabah yiyeceğini biliyorsunuz. Bütün yumurtalar, chia tohumlu yulaf ezmesi, karpuz ve kelt tuzlu tatlı patatesler. Bunlar kan akışını geri getirebilir, kas hassasiyetini iyileştirebilir. Vücudunuzun uzun zamandır uzak hissettiren parçalarına hayat verebilir. Bunlar geçici hevesler veya hileler değil. Bunlar doğrudan biyolojinize hitap eden gerçek yiyecekler. Ayrıca maksimum etki için bu yiyecekleri ne zaman ve nasıl yiyeceğinizi tam olarak anlıyorsunuz. Uyanık geçirdiğiniz ilk saatin diğer her şeyin tonunu belirlediğini kabul ediyorsunuz. Canlılığınızın, özgüveninizin ve hatta ilişkilerinizin tonunu.
Her şeyi bir gecede değiştirmenize gerek yok. Sadece başlayın. Sabahlarınızı geri alın. Yemekleriniz sizin için çalışmasına izin verin. Her lokmayı güçlü bir ifadeye dönüştürün. Hala kendi hikayenizi yazdığınızın bir ifadesine. Bu son değil. Sona daha çok var. Bir sonraki perdeniz kahvaltıda başlıyor ve sizin kararınızla başlıyor.